Hadi gidiyoruz. Bol şans. Ne abi? Gerçek mi?
İki zoom'la beraber Allah nasip ederse açılıyoruz.
Birazdan açılacağız. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki bölümlerde hep birlikte beraberiz.
<laughs>
Oo, vuruşa bak. Bak.
Drakonya olabilir. Dikkat edin bak ha. Hemen çekme tekneyi.
Tamam hadi.
Zehirli bir şey olabilir. Sen böyle gel biraz daha.
İyi böyle.
Böyle gel, önünü kaldırayım ben.
Önünü kaldıracağız. Dur şimdi. Islanmadan balık tutulmaz.
Evet. Güzel bir...
Onun isporoza bak.
Abi bu ne ya? Hay onun ben domuzunu.
Bas.
Ahmet. Ahmet.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
Aferin lan birader benim.
Ayşe, biz senin gibi şehirli değiliz.
Ben de köyden geldim.
Karaoğlanlı köy mü lan? Şehir değil mi orası?
Şehir.
Kasaba.
Tabii ya, Üçpınar'a benzer şey, kasaba. Modern.
Ya Allah'ını seversen.
Üçpınar mezra, mezra. <laughs> Köyde.
Kaç Allah aşkına ya, hiçbir şey yok. Daha yeni yeni onlar. Bunlar ne?
Ya Karaoğlanlı'da ne var Allah'ını seversen?
Her şey var, her şey. Sen ne istiyorsun? Ayakkabın mı yırtıldı? Dikti. Donun mu söküldü? Dikti.
Çok karşısındaki neydi ikinci kat? Düğün salonunun altı.
Barış nereye gitti lan?
Ya ne Celal'lerin evi?
Celal evi, kasap Celalettin evi.
Kutu mu alacak?
Bu adam benim kocam. Her dikkat edin.
Ya 1,5 mu kalsın?
Bu ne be, gavurun üstü gibi.
60.
Bazen hak veriyorum sana ha. Bu kadar eşyayı toplamak, ettirmek. Ha?
Gel şu çantayı al buradan.
Gri çantayı al, içinde pompa var.
Bunu ne yapacağız? Otomatik mi? İyiymiş ya. Ayaklıymış Allah. Motoru çek, arabayı çek.
Bak bundan hava çıkıyor. Bundan alacağım. Oğlum şuna takacağım.
E bundan alacaksın dedi.
Olmaz al. Güzel bir şey olur.
Ben dedim Manisa'ya gitti benim iki gün.
<laughs> Şu var ya bak şu yerler.
Dubana.
Arabaların geçtiği yer. Oralar serbest. Buraya yanaşmayın. Oradan gemiler geçiyor. Orada gaz dolum tesisi var. Orada bilmem ne var. Ay, ay.
Çöpten buldum onu, aldım ama. Bu Zoyak bak. Bunu insanlar bilmiyorum bak abim bekliyor.
Neyi?
Kapaklar o zaman.
He şey böyle az şişiriyor sonra tahta mı takıyor?
<laughs> Tabii canım tabanlar takılacak daha. Titanic yapacağız ya. Al.
Hadi bas sağa.
Hadi bas sağa işte.
Yok.
Aslan kocam.
Gel şöyle gel, spor yaparsın gel.
Ha?
Spor yaparsın.
Aslan kocam benim de. Beni o spor yap diyenler ama böyle şişirsen al.
Spor yaparsın işte, Allah Allah.
Düğüne kadar zayıflamam lazım.
Bak.
<clears throat> 6 günde kaç kilo vereceğim de?
6 günde 6 kilo vereceğim artık. Verdim mi tamam manken oluruz herhalde.
Tabii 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 tabii.
Gemi hareket sahasıymış mı? Gemi güzergahıymış burası. Orası yasak. Oralar falan hep yasak. Onun arkası yasak.
Ya şurası açık yani.
Ha burası açık Foça, eski Foça'ya doğru. Buradan köşeden kıyıdan sıyıttırabilirsin. Yeni Foça'da. Burası ama Çakmaklı. Yeni Foça arka tarafta. O çok bile.
Dur bekle.
Ama orası işte çukur kaldı bak karşısı orası şişik.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Çöplük diyorum otluk gibi.
Evet.
Şişirmeden şişirmeden. Sonra bir daha şişireceğiz.
10 kilo zayıfladım.
Ne diyor la?
Geç o tarafa dedi şişiriverdi.
Bak bas. Bas kayıt.
Tabii canım botlar için öyle. Yataklar için değil yani. İki ayakla, iki ayakla.
Ay gerçekten.
<laughs>
Yapıştıracak beni. Yok.
Kamera çek. <laughs> Kesiyor.
Kesme yok, kesme yok.
Sus lan birader.
O kadar doldurduk mu yeter zaten. Fazla tamam tamam Ayşe. Balık mı?
Tamam mı?
Tamam. Tamam. Evet. Gelelim bakalım.
Kim o be arayan?
Kamera da çekiyor.
Şimdi.
<laughs>
İlla bir sinirci işe mi girdik ama Kamera çekiyor oynama. Kamera çekiyor. Çek bebek beni çekiyor.
Ay bir dakika ters Barış. Şöyle. Bak şimdi <laughs> Savaş, Titanic yapacağız.
Gel hayatım, Titanic'e gidelim. Ay karı yüzüne bilmiyor. Düşer düşer bir de Allah korusun.
Tamam be edersin adam.
Allah Allah.
Ondan sonra daha biraz şişirecek mi bu aletler takılır?
Tabii. Tabii.
Zaten kıpırdatmazlar. Sahil güvenlik şey yapar. Dalga da var.
İç içe girecek Barış. Onun üstüne binecek. Bak görüyor musun?
Şeyi çek ha. Ağzında sigarayla. Ver şunu.
Bence.
485 bin lira.
He, araba da kurtarmıyor. Üstüne bir de 85 lira vermen
Şu masa mı?
Değil.
lazım.
Şimdi birisi
Ben geliyorum.
Şeyi koyuyorlar.
karşıya geçsin bakalım. Güçlü kuvvetli.
Gel. Getir.
Bekle şunu takayım.
Onu mu amca?
Heh. Tamam.
Kaldır.
Kaldırıyoruz.
Elini çek elini.
Evet.
Elini.
Çektim. Bırak.
Sakın sen de çek. Çek elle.
Elini çek.
Tamam çektim.
Çek elle.
Çektim. İndir. Hah otur.
Tamam. Ondan
Tamam şişiriyoruz mu?
Dur dur onlar en son.
sonra Barış.
Şişiriyoruz mu?
Bas.
Aslan kocam benim de.
Yakışıklı lan adam.
Yakışıklı karizmalı onun biri palyaço biri karizma.
<laughs>
Ama onun huyu iyi huyu. Huyunu seviyorum ben biraderim. Hayatım ömrüm aşkım. Değil mi kız Kezo?
Allah Allah. Rahmetli babam ne derdi biliyor musun?
Aha ne dersin?
Her zaman söylerdi. Kameraman dur babamın
Şunu biraz ittirsene bana doğru.
olsaydı birini yırtacağım derdi.
Alttakini. Tam eşitlesin ucu.
Yok.
Bir tane işte.
Ama bir tane vardı değil mi?
Ha.
Daha işte Şentürkler güleç yüzünüz var. Somurtan mı? Dört eltiyiz dört elticiler.
O kadar sinir olsam da sanmıyorum ki ben.
Ben de kızamım aynen. Yapamam kabiliyet vallahi.
Çocuklar.
Savaş.
He.
Bas.
Bir geldim anam. Alnım orta kocaman yandı. Yo çocuklara su tutayım derken
Ne oldu gene?
Gel buradan tut sen, ben oradan tutayım gel. Şuradan tutacaksın Savaş.
Ben parmakçı olduğum için ikisini yer değiştirdim.
Abi.
Ne abi?
İki mi o? Valla ver.
Gerçek mi?
Bilmiyorum, gerçek herhalde.
Bakayım. Evet al.
Bas düğmeye.
Abi bir dakika.
Dur.
Başka var mı?
Savaş ne yap? Bakayım.
Anlatılmaz. Ne var mı?
Ha bu senin, bu benim o zaman abla.
Ver. Ver.
Barış'ta da var. Barış'ta.
Tamam. Hemen.
Para bulanındır. Hadi hadi tamam boş verin hadi. Hangi salaktan düştü o?
Ben görmedim.
He?
Görmedim. Sen gördün mü?
Sen gördün mü? Bas. Dur. Bas bas oradan bas.
Nereye gidiyorsun hey? Bizi göster be. Evet. Botumuza motorumuzu bağlayacağız. Hadi bir an önce açılalım da dalga vurmasın bizi artık.
Hadi.
<laughs> Sen montu aldın mı abi yanına?
Tam yüzülecek havaymış bu.
Arkayı böyle verecek abin.
Hadi lan. Öne nasıl geçiyoruz?
Öne geçmene gerek yok. Şu anda savaş çekiyor.
Ha, ben çevireceğim. Ha. Ne oldu?
<laughs> Sen böyle gel biraz daha.
İyi böyle.
Böyle gel, önünü kaldırayım ben.
Önünü kaldıracağız. Dur şimdi.
He.
Tekneyi biraz zor oldu ama suyu açmamız.
Şöyle gel. Gel biraz.
Biraz rüzgarlı ve dalgalar var.
He.
Abim kaptanlık yapıyor.
Ha.
Biraz ıslandık ama tabii ki ne derler?
Tamam.
Islanmadan balık tutulmuyor.
Balık.
Sahil bayağı uzaklaştık. Bayağı bayağı uzaklaştık. Abimin anlattığına göre şu ileride güzel bir mera varmış. Kopes falan çıkıyor. Orada kopesimizi avlayacağız. Bakalım göreceğiz nasıl bir şey. Av macerası bizi bekliyor. Bakalım. Yanaştıktan sonra tekrar... Şimdi arkadaşlar biz meraya vardık. Geldik. Teknemizi demir attık. Sabitledik. Şimdi oltalarımızı alıyoruz.
Çitanıyı bağladık. Hava güzel.
Hava güzel.
Havamız güzel.
Kardeşler güzel.
10 numarayız.
10 numara güzel. Biraz ıslandık ama o olsun ya.
Olsun.
O da şeyin ne derler ona?
Balık tutulmaz.
Ne diyorlar abi?
Balık tutulmaz.
Evet, ıslanmadan balık tutulmaz. Onun bir şey anlamı var da söylemiyorum onu şimdi.
Ben söyleyebilirim ha.
Bu nasıl olsa kesilecek savaş.
Bu nasıl olsa <laughs> kesecekmiş.
Kesmeye gerek yok, anlatma.
<laughs> Evet, bakalım, görelim. Av maceramız devam ediyor.
Ver bana. Atın oltalarınızı.
Evet.
Rastgele.
Hadi bakalım. İlk oltalar ilk şans.
Abimin lafı dediği gibi ilk tutan balık atılıyor denize.
Ha. Tekneye ne kadar büyük balık gelirse gelsin geriye atılıyorsun. Arkadaşlar.
Evet. İlk tutan balık ben denize atarken kenarıma atarım. <laughs> Büyükse eğer. Ona göre kardeş.
Hadi bakalım. Balık geldikçe tekrar görüntü yayınlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bize rast gelsin. Biraz. <laughs>
Vallahi.
Oo, gopez mi?
Ufaklarından bir tanesi.
Eşek ısparozu.
İspana.
Şimdi bu saatten sonra <laughs> olsun. İlk balık ufak olsun, güzel olsun. Boş ver. Evet. Ahmet abi bu sana gelsin.
Ya Mercan.
Burada var ya kayalık.
Ana.
Bak gözü çıkmış bunun.
Vallahi.
Onlar.
Ha, ondan mı?
Ha,
Tamam tamam.
Baksana abi bak.
büyük o.
Anladım. At kovanı içerisine o zaman.
Gözü çıkmış bunun. Ya açsak mı ölecek gidecek, yazık günah ya.
Tamam peki. Mercan var.
Oo abim.
Güzel vallahi.
Evet.
Vuruşlarımız çok güzel.
Abimin şu anda
Oo, aşağı basıyor.
güzel bir vuruşu var.
Of of of.
Drakonya.
Drakonya. Zehirli balık.
Tüh, Allah kahretsin.
Şey de yok şimdi yanımızda.
Eldiven var mı oralarda?
Abi bir tane var.
Nasıl olsa kes iğneyi. Tamam. Salıyor. Git lan şuradan aşağıda. Güzel vuruş var aşağıda.
Var ya, dipte var.
Oo.
Oo. Abi bayağı iyi vuruyor ha.
He.
Çek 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 çek.
Drakonya olmasın lan bu.
Asıl asıl. Of. Of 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 of. Mercana bak.
Vallahi güzel.
Es. Aslanım benim be.
Oo.
Maşallah.
Yutmuş lan.
Bayağı kıyakmış ha.
Mercan var aşağıda.
Var var var.
Güzel mercanlar çıkmaya
Hadi
Hadi bakalım hep
başladı.
bakalım rast gelsin.
beraber. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Balık var aşağıda, boş bırakmayın.
10 numara.
Boş bırakma.
Savaş. Düşüncelerinizi alalım.
Gayet güzel, zevkli.
Evet.
Hoşuma gitti.
Vallahi süper değil mi?
Herkesi beklerim.
Vallahi. Evet. Şu an ben teknenin uç tarafında oturmuşum.
Keyfime bak.
Keyfime bakıyorum. Bir yandan abimleri izliyorum. Bir yandan olta suda. Vuruş var. Ben de yakalayacağım. Geliyor. Bak şu anda oltaya vuruyor bak.
Mercan var aşağıda. Mercan var aşağıda.
Var var. Ben şimdi... Oo, bir tane daha mercan geldi.
Şöyle. Çok güzel bir mercan var.
10 numara. Vallahi süper ya. Helal olsun.
<laughs> Yapıştırın aşağısı mercan.
Mercanlar işliyor altta. Mercanlar altta işliyor. Hadi Savaş. Gönder gönder.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Vallahi güzelmiş. 10 numara. Helal olsun.
Köy sandığını atıyoruz. Burada.
Fileyi dolduralım, fileyi dolduralım.
Ah.
Yakışır abime.
Hadi bakalım.
Rastgele.
Rastgele.
Hadi bakalım rast gelsin.
Rastgele.
Dipte, tabanda.
Arkadaşlar bir sonraki balık benden. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gene karagöz. Balıklar yapmaya, oynamaya başladı.
Neyse burası.
Bir tane daha yakaladı abim. Geliyor.
Ama ufak ya.
Oo.
Baba baba üstümde saldıracak lan.
Oo. Baya iyi bu ya. Tavalık bu ya.
Oh.
Oo, vuruşa bak.
Bir tane.
Bak bak bak. Anam anam anam. Ulan ne bu? 3 tane martı yok oğlum size.
<laughs>
Bu ustası. O kadar. <laughs> Yakaladık yakaladık.
Alttakini at.
Bu sefer güzel yakaladık.
Alttakini at.
Ama balık alttaki, evet evet güzel bayağı.
Güzel ama üstteki baksana. Boyları falan çok güzel.
Evet be. Sen benimsin. O kadar. Saygılar. Eyvallah. Alalım.
Al.
Aman aman diyeyim biraderim. Hadi oğlum büyüt onları, büyüt.
<laughs> Hey gidi.
Hey, balık dediğim böyle olur işte.
Vallahi dur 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 dur.
Avşin bu sana gelsin kardeş. <laughs> Güzel güzel. Ahmet abi selam.
Yavaş yavaş.
At teknenin içerisine. Vallahi çok güzel ha.
Abim Ercan güzelmiş ha.
Ayak gibi.
Birader biz bu merayı sevdik. Abi her zaman bekleriz bu meraya. Herkese.
Bol şans.
Hadi bakalım rastgele. Şu anda canlı çekiyorum. O maşallah. Onun isporoza bak.
Bak anasını satayım. Bunlar ne kadar? Anam bunlar büyümüyor fazla.
Ana isporoza bak lan.
Avşın. Bak oğlum bak bak. Balığa bak balığa.
Ana.
Ey. <laughs> Harbiden de çok güzel meraymış.
300 gram isporoz mu olur lan?
Eyvah.
At teknenin içerisine. Baksana isporoza lan. Ana. Kameraman Cevat Keder'in gözleri yok.
Kameraman gör bunları.
Sen hep biraderin dediğine inanıyor musun?
Al biraderim. Sen istedin diye doldurdum ha. İkizim benim.
Vallahi benim için önemli değil ya.
Al ikisi.
Sıkıntı yok.
Karnını doyur iyice.
Sen içiyorsun ben kafayı buluyorum. İkizim benim. Bol bol iç. Tayland kaç çeşit balık var burada?
500.
3 çift benim bildiğim.
500.
Hamsi, sardalya.
Bunlar nasıl yiyor lan, nasıl yiyor?
Haftada 4 tane böyle salam bitiyor.
Sen yiyor musun?
Çok seviyor.
Ama ben yiyorum ha. Ama et türü olsun her türlü yiyorum.
Ben yemem onu.
Birader bir laf var ya, doktora vereceğine kendin ye daha iyi.
Doktoru niye evlendiriyor?
Hayır.
Ye diyor ye.
Doktora vereceğim parayı değil.
Ha doktora vereceğim.
Doktora vereceğim parayı diyorum, boğazına ver diyorum. Yedirsin, eksik etme yani, onu demek.
Ben de doktoru evereceğine ye gitsin diyor abi.
Anladım.
Bunun ismi ne?
Bunun şey şükübe.
Allah
Pakize değil değil mi?
Şükübe.
bereket versin.
Buna da şu küpe koyduk.
Allah olmayanlarına versin.
Ne? Şüphe.
Şükübe.
Sen bulursun öyle isimleri.
Sonra canlandıracak ama. Adam boğulmayasın ha düğün üstü bak.
Bot yüzmeye başlıyor hemen.
Ben boğulmam, merak etmeyin.
Bak düğün üstü düğünden sonra ne olursa o.
Bir şey olmaz.
Kuru araba var. Başka bir şey kalmayacak. Emekli değil bir şey değil.
Oğlum kamera var.
Ya kamera var ya kamera var.
Olmaz mı canım?
Kamera var.
Ben ölünce şey olur.
Badem gözü.
Ulan bu video 5000 seyredilmesin ben bir şey demiyorum.
Hay Allah'ım.
Adile Naşit gibi gülüyor.
Bunlar ne?
Bunu bile yiyemiyorlar.
Yağ yeme huyum yok benim hiç.
Çöpe gitmesi diye galiba.
Kopes kokmuyor biliyor musun?
Koyma.
Evi de kokutmuyor.
Ben buraya çöp yaptım.
Var mı çok?
Yerlere atmayın.
Ha.
Arkamızdan sövmesinler.
Aynen. Atılır mı ya? Ne güzel burası baksana.
Issız koya bile gitsem çöpümü alıyorum yanıma.
Sen gelme bota.
Çalkalarım.
Merhaba.
Bir tane ıslak mendil
Kime merhaba diyorum ben?
Pazar hafta
kediye diyor.
Ayşe bak bu peçeteler ilk
sonu tatili.
Kim?
şey.
Ailecek piknikteyiz.
Bugün Ahmet abimin botuna misafirliğe geldik.
Ha.
Savaş kardeşim. Ahmet abimin yanına. Valla plaj Plaja bakıyorum. Ağaçlar falan. Güzel, bayağı güzel. Plaj hoşuma gitti. Bir yandan Savaş kardeşim Sevamer'de çay demledi. Az önce orayı göstereyim. Çayı görüyor musunuz?
Anlatılmaz yaşanır.
Anlatılmaz yaşanır. Öyle söylüyor. Evet, yaşanır. Güzel bir kahvaltının ardından şimdi suya ısıcağız. Bakalım şansımıza ne çıkacak, göreceğiz. Savaş, ne yapıyorsun lan?
Mangal yakıyor.
<laughs> Bir yandan temizlik yapıyor Savaş kardeşim. Plajdaki sağda solda pislikler var. Onları temizliyor. Kendisi bayağı çevrecidir.
Çevreci ve hayvansever yani.
Evet. Çok çevreci ve hayvanseverdir arkadaşlar. Hey maşallah be.
Az daha tekneyi yakalıyorduk.
Burada çocuklar için güzel bir oyun parkı var. Yani buraya ailecek gelip pikniğimizi, işte mangalınızı, efendime söyleyeyim balığınızı güneşlenebilir. Suya da gelebilir. Bu da temiz.
Evet.
Çocuklar da burada oyun oynayabilir. Fazla uzak değil, hemen plajın arkasında. Güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bir de böyle karmaşık bir yer değil yani. Bayağı yakın ve bayağı güzel. Evet kardeşim. Abim kıyıdan oltaları saldı. Şimdi bekliyoruz. Onlara yengem bakacak. Dün yengem bakacak onlara. Biz şimdi botumuzu suya alacağız. Dur bakalım be abi. Kamerayı kes abi sen soyunurken bari. Çay, kahve. Keyfi. Şimdi suya açılacağız.
Barış bayağı konuşkan adamdan ha.
Daha önce biz tabii ki teknelere gittik arkadaşlar. Teknelere gittik. Teknede balık tuttuk. Şu anda Ahmet abinin botunda ilk kez bir deneme yapacağız. <laughs> Ne var? Abi üşümesin öyle ha.
Hocamın yanına gideyim ben de, dur bakalım.
Ya git konuş işte 2 dakika bir şeyler. Allah Allah. Aha.
Şimdi hazırlandık. İki zoom'la beraber Allah nasip ederse açılıyoruz.
Birazdan açılacağız. Bizi izlemeye devam edin.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off.